Yuh gari Cemil, nançako mu getirdin lan?
Ya mamçıka o.
Mimçika lan. Ben küçükken Bruce Lee'ye hayranıydım biliyor musun? Bizim demirci Ercü'ye yaptırdıydım bunu. Toprağa gömdürdüm ama inci çıkartmanın zamanı geldi diye düşündüm.
Hoş geldiniz.
Selamun aleyküm birader.
Aleykümselam. Hayırdır be? Yumruğumun tadına baksınlar diye arkadaşlarını mı getirdin şimdi?
Lan seni ben kendim halledecektim de bizimkiler bırakmadılar.
He.
Bak birader. Buraya Yeşilova derler. Burada sadıçlık kardeşlikten ötedir. İnci, sen biz buralarda yokken benim sadıcıma artistlik yapmışsın. Hem de düğün günü, hem de habersizken. Senin anlayacağın sert kayaya çarptın birader.
Lan! Sen bizim arkadaşımızı sahipsiz sandın ha?
Bu yaptıklarını senin kıyına bırakacağız mı sandın lan?
Sandımsa ne yapacaksınız be kapçı gazlar?
Sensin lan o. Sensin o. Vallahi beni bak. Bir ıslığımla buraya bayağı bir kamyon adam yarım senin haberin olsun bak.
Zaten bu kadar adam benim dişimi kovuğuna yetmez. İyi olur.
<laughs> Sen öyle bir gel benden gel. Gel gel. Senin boynunu ölçsün bir adam gel.
Alın bakayım alın. Ama sonradan sonra bana söyleyin kaç metre olduğunu. Yalnız hepiniz gelin bak.
Geri bakalım sen içeri, geri bakalım.
Cemil ben burada bekliyorum.
Geç lan geç. Ben koruyacağım seni.
Gel sen de gel.
Kapa kapıyı kapa.
Allah! Lan oğlum hayvan gibi vuruyorsun lan. Ah, hiç mi Allah korkusu yok sende? Ah.
Çok ayıp emmi gülüm. Yani evli barklı bir adam bu şekilde dövülmez. Çok ayıp.
Allah! Diğer gözüme ne vuruyor lan sen? Diğer gözüme ne vuruyor? Evleneceğim ben bugün.
Ulan herif feci yumruk atıyor ama daha beton kafa İsmail'in kafasının tadına bakmadı. Bir daha giriyorum ben.
Ya gitme.
Gel gel lan gel.
Gülüm.
İsmail gitme.
Ya.
Allah! İsmail.
Sen kimin kafasını kafa atıyorsun lan? He? Sen kimin kafasını kafa atıyorsun lan? Gel lan buraya. Lan şunu gel.
Öyle.
Kalk gel. Süleyman, bu yıldızlar ne lan gündüz vakti?
Cemil gel gülüm.
Gel gel.
Bakın bakın buraya kopiller. Allah. Benim adım Haşim. Ben adamı böyle aşağı ederim işte. De bu kasabanıza ne kadar delikanlı varsa toplayın getirin bakayım. Hepsini böyle sizin gibi aşağı etmezsem bana da adam demesin. Anladınız mı lan? Dağılın lan bakayım. Hadi. Hadi be.
Süleyman bunun ikizi var lan.
Hadi be. Bir daha sizi buralarda görmeyeyim ben.
Fikri
Hem var ya,
Koş koş koş.
abi var.
senden sonu göreceğiz bak.
Fikri abi var. Fikri abi böyle gördü.
Sonu göreceğiz sen. Kimsin lan sen? Ha kimsin sen Allah'ın artisti sene?
Hayır yani dünkü çocuk gelmiş bize artistlik yapıyor gülüm.
Suç bizde Sadıç. Adamı hafife aldık. Adam asker. İdmanlı tabii.
Lan ben söyledim. Adam komando dedim. Adam ölüm vuruşu biliyor dedim ya.
Yalnız ben de beton kafa İsmail'sem bu iş burada kalmaz, ben isteyiverem.
Samanlıkta mınçıka oraya buraya dolanmasaydı o zaman görürdü o gününü.
Sen benim kafamdan bahsediyorsun herhalde Cemil. Adamın yumruklarından çok senin mamçıkandan uğraştık. Yumurta gibi oldu. Dokun bak buraya elle.
Hani kaç sefer söyledim sana Süleyman? Ha kaç sefer söyledim. Işık öl gözümü alıyordu benim. Işık gözümü alıyordu benim.
Emme siz durun. Emme siz durun. Ben ona yapacağımı biliyorum. Hadi devreye sokmayayım, devreye sokmayayım diyordum emme kendisi kaşındı o. O da bizim hayalet dayıyla tanışmadı. O da bizim hayalet dayıdan parfüm yemedi. Oh.
Süleyman, gözüm acıyor lan, bir şey olmuş mu?
Mosmor olmuş lan, ne kızarması be.
Of.